Ah, ta. Küp büyük. Selam arkadaşlar. Bugün yine güzel bir gün. Bugün Zirve bir Pulse derin arama dedektörü, bir de Zirve bir dört D görüntüleme cihazın burada arazi testinde yine bir reklam amaçlı cihazlarımızı tanıyın diye bugün tekrar bir video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar beş yıl önce şu Zirve birin alan taramanın A R G çalışmasını yaparken, bu alan taramayı çıkarırken, A R G çalışması yaparken biliyorsunuz bu Zirve bir alan taramanın üstünde on yıl çalıştım ben. beş yıl önce burayı bir metal gömmüştük, burayı cep, e, cep yapmıştık. Küpün içinde beş yıl önce bir küp gömmüştük. Ve cihazımız Zirve bir A R G çalışmasını başarıyla tamamlayıp o gün burada küpü yüz metreden gelip bulmuştu ve içinde karışık malzemeler var küpün içinde. beş yıl önce gömmüştük. Bugün de e, bu bölgeye geldik. Neye nasip oldu? Zirve bir Pulse derin arama dedektörünü, bir de Zirve bir dört D görüntüleme cihazını hem küpün içinde bakalım hem de dört D görüntüleme cihazını nasıl tepkiler verecek? Bu videoda bunu göreceksiniz. Şimdi cihazımızı tutuyoruz. Burası bizim test alanı olarak yapmıştık burayı arkadaşlar. Alan taramaları çıkarken beş yıl gene bu, e, sonra tekrar burayı geldik. Şimdi bölge bayağı ruendeydi. Geldik. Dedik Pulse, ru, e, Pulse derin arama bir de dört D görüntüleme cihazının testini burada yapalım. Bir de arkadaşlar görsün dedik. Şimdi bakalım. Ya Allah bismillah. Testimize başlıyoruz arkadaşlar. Zirve bir aynı hareketle bu tarafa doğru yön verdi. Ama ben o yöne bir daha bakacağım. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru yön verdi. Bu tarafta yön. Ben şimdi buna böyle geleceğim. Bu yanı döndü. Gördüğünüz gibi çıktık. Normala döndü. Ve burada beş yıl önce küpün içine gömülen, gömülen metalı aynı yerinde gene buldu arkadaşlar. Neden? Çünkü A R G çalışmasını bu küpü, bu zirve bir alan tarama için yapmıştık. Bugün Allah'ıma çok şükürler olsun Pulse zirve bir dört D görüntüleme için de bugün nasip oldu. Bir daha bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değerliği aldı. Çıktık, düzeldi. Şöyle gördüğünüz gibi net. Biraz yaklaşarak çubukların tepkisini çek. Tam yaklaş. Ha şöyle bakın.
Çıktım. Bakın düzeldi. Tekrar geldim. Net. Söze gerek var mı? Zıplasan da açmaz. Şimdi ben burada zirve bir burayı buldum. Peki pulse dedektör. Bakalım burada tepkisini pulse dedektörü de burada ölçeceğiz. Şöyle pulse dedektörü açma kapama düğmesinden açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar, şimdi ben burada derinliği, derinliği arkadaşlar sekiz yapacağım. Sallama sesini arkadaşlar çok sallamayacağım için bobini dört yapacağım. Zemin sesini de dörtte bırakacağım. E, mod bir monobobinde arayacağım. Sens de arkadaşlar tıkırdama değil, normal sesinde arayacağım. Şimdi bobinimi indirdim aşağı. Hafif gördüğünüz gibi mızırdanma var. Ne yapacağım ayar düğmesinden beş santim yukarıda. Şu anda ayarı yapıldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Burada net arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada algılaması ve burada diyor ki değerli bir içinde karışık bir metal var diyor. Net. Kesti. Kesti. Bakın. Şöyle net aldı. Beni de boydan çekiyorsun değil mi? Eğilerek çek boydan. Bakın şimdi geliyoruz. Çıktık yok. Bakın. Pulse zirve bir hem de beş karış yukarıdan tutuyorum. Gene de arkadaşlar gördüğünüz gibi net. Gördüğünüz gibi çevreyi arayabiliriz. Parazit stabil çalışır arkadaşlar bizim cihazımız. Stabil. Gördüğünüz gibi geliyoruz. Mızırdanma sesi Pulse'nin. Bakın.
Gayet net. Ayarımız kaçtaymış arkadaşlar ararken? Sallama derinlik, derinlik arkadaşlar sekizdeymiş. Sallama dörtteymiş. Zemin sesi dörtteymiş. Işık zaten dokuzdaymış. Ses birdeymiş. Ses ikide bakalım bir de. Tıkırdama modunda bakalım bir de. Pulse'nin tıkırdama modu. Gördüğünüz gibi bu da çıktık yok. Bakın. Çıktık yok. Geliyoruz. Bu da Pulse'nin tıkırdama modu arkadaşlar. Burada arkadaşlar cihaz Pulse gayet stabildir. Kayalara her yerde gördüğünüz gibi çalışır. Hiçbir yeri parazit yapmaz. Yaptığımız zirve adam böyle cihaz yapar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dediğimiz gibi şu anda dedektörde altyapımız çok sağlam. Evet, kapatalım. Şimdi esas zurnanın şeyine geleceğiz. Burayı arkadaşlar şimdi burada esas film burada kopacak. Bakın. Şimdi film burada kopacak. Nasıl kopacak? Burada dört D görüntüleme beş yıl önce gömülen manyetik alan oluşmuş metalı nasıl görecek? Burada buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim. Burayı gel istersen iki dakikalığına. Arkadaşlar şimdi Zirve bir dört D görüntüleme cihazın programını açıyorum. Programı açtıktan sonra cihazımızı açıyorum. Bluetooth'umuz aktif hale geliyor. Şimdi burada gerçek zaman canlı pointer özelliğinde bakacağım. Ondan sonra zemin taraması yapacağım. Bakın şöyle uzaktan çeksen. Bakın. Üstten ha öyle. iki bin, iki bin beş yüz bakın. Şu anda kaç oldu? dört bin oldu arkadaşlar. Çektim. iki bine düştü. Bir daha gelelim metalın sensörün algıladığı yere. Görüyor musunuz? dört bin. Şöyle gezdirelim. Bak buradan yükseliyor. Şöyle geldik. Bakın. dört bin şu anda arkadaşlar. Şu yanı doğru çektim. Düştü. Aynı alan taramanın dedektörün öttüğü yerde dört bin veriyor. Burada maksat şimdi arkadaşlar çıkalım buradan. Bakın. Buradan çıkıyoruz. Yeraltı taramaya geçeceğiz. Burada ben yeraltı taraması yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Burada altıya altı vuracağım arkadaşlar. Bir deneme yapacağım. Şöyle yapalım. altıya altı bunu da yaptık. Tamam mı? altıya altı yaptık. Okey. Şurayı bas. Bluetooth'a bağlanacak. Şu anda örnek alabiliriz. Karşıdan beni çek.
Böyle bir başlayalım. Tutuş şeklimiz bu arkadaşlar. altı. Şimdi ne yapıyorum? Böyle çekiyorum. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bu yana çektik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi verimiz tamam. Ee, verimize gel. Şöyle tam güneşe gel. Şu anda verimiz arkadaşlar nerede yüksek rakam var? Şöyle bakın. Baktığımızda şurada görün. yüz yetmiş beşe altmış dokuz arkadaşlar. altı nokta yetmiş beş vermiş. Gördüğünüz gibi burada burada metalımızı yakalamış. Şöyle tazelediğimizde net olarak yakalamış. Peki bunun şimdi baktığımızda bu iki D, üç D'yi kapatalım. Bakın. Tazeledik. Izgarayı kapatalım. Izgarayı da kapattığımızda bakın. Görüyor musunuz? Şunun, şu metalın şu şekilliğine bakın arkadaşlar. Bakın değerli bir küpün içinde burada metal var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net. Şöyle de yapalım bakın. Sarkıntısı. Bu üç D arkadaşlar net mi? Söze gerek yok ya. Şuna bakın. Gene yaptı yapacağını. Görüyor musunuz? Net arkadaşlar. Şurası net olarak burada gözüküyor. Şimdi burada tazeleyelim. Şuradan isterseniz e, derinliğine de bakarız. Derinliğine bakalım. Izgarayı açalım.
Derinliğine baktığımızda arkadaşlar üç D'yi de kapatalım. Derinliğimiz arkadaşlar elli altmış santim civarında derinlikte diyor. Şimdi buradan dört D'ye bakalım. dört D'ye geldiğimizde görüyor musunuz? Metala düzgünlüğüne bakın, şekline bakın. Bir küp arkadaşlar, dört D'de net belli bu. Görüyorsunuz şurası şu şekil yapalım. Üstünde katman toprak. Gördüğünüz gibi elli santim civarında burada da derinliğini vermiş bir metre ile elli santim şöyle çevirdiğimizde kabak gibi dört D görüntüsünde sarı olan metal arkadaşlar. Net görüyorsunuz, toprak yapısı bu. Toprak yapısından çıktığımızda bir de şöyle bakalım isterseniz size. Şunu biraz daha şey yapalım programı. Şöyle yaptıralım, tamam. Ha, şöyle yaptıralım. Bakın bu renkte de tam ayırmanız için yaptım size. Tam bir toprak tabakasının üstünde şöyle geldik. Net. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel görüntü ama. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi dört D'de burada net olarak bunu yakaladık. Şimdi üç D'ye gelelim. üç D'de derinliği kapatalım. Sayısal rakamına bakalım kaç vermiş. Arkadaşlar yüz yetmiş beş elli dokuz vermiş. Artı bu küp, e, küpün içinde olduğu için değerli bir metal vermiş burada arkadaşlar. Hem değerli hem değerli metal vermiş. yüz yetmiş beş elli dokuz, e, beş nokta elli sekiz de yanında eksi vermiş. Negatifle pozitif bir arada olduğu için bu yüzde doksan beş değerli metal arkadaşlar. üç D'de de net görebiliyorsunuz. Şunu bir daha ızgarasını kapatayım. Bir daha göstereyim üç D'sini size. Bakın şu şekil net olarak burada belli. Söze gerek yok. Şunu şuradan açtığımızda arkadaşlar, tazelediğimizde bakın. Şöyle net arkadaşlar, sarkmasına bakın. Çok çok fena bir sarkıyor bakın. Görüyor musunuz? Şuna bakın. Şu şekil bakın bir de aşağı doğru. Bakın inişine. Şu şekil. Net olarak üç D'de belli. dört D'de zaten kendini kanıtladı. Net olarak belli. Görüyorsunuz. elli santimde şurada bir metreye baktığımızda elli santim bir metre arasında bir metal, sarı olan metal. Şurası da toprak yapısı. Gördüğünüz gibi üstte katman sarı. Net olarak burada. Kabak gibi burada. Şimdi arkadaşlar ben burada orayı açacağım. Küpü göstereceğim. Ee, kazmam neredeydi? Bakayım, açacağım Allah'ın izniyle orayı. Cep yapmıştık şuradan. Tutsun yandan çek. Buradan ha, oradan çek. beş yıl önce beş yıl önce gömülen, çek şuradan, tam karşıdan çek şurayı.
Allah'ım ya. Biz kanıtıyla yaparız. Ben alan taramayı çıkarmadan önce arkadaşlar A R G çalışması yaptım burada. Ben boş cihaz çıkarmam. Nerede bu? Burada arkadaşlar test benim burası sahasım. Küreğim nerede? Gel. Gördünüz mü? Bak. Şöyle bakın. Çeksem. beş yıl önce gömdüğüm küp arkadaşlar bu. beş yıl önce gömdüğüm küp. Bak. Arkadaşlar küp burada. Neden diyeceksiniz? Bu küpü tekrar örtelim. Burada on yıl kalsın. Müşteri falan teste gelirse burada bunu gösterelim. Küpün şekline kadar. Küp biraz daha büyük. Arkasını da açayım da durun. Çok beş yıl oldu ya. Bakın. Ah, ta. Küp büyük. Söze gerek var mı? İçinde arkadaşlar değerli metal, değersiz metal vardı burada. Gördüğünüz gibi küpü dört D'de Pulse'de buldu. Zirve bir alan tarama buldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu dedektörümüzü getir ver. Yerimizi görüyorsunuz. En az. Orada kalsın, şurayı koy yanına. <coughs> Diz orayı. Şöyle düz diz. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi en az orası elli altmış santim civarından aldık. Zaten metrekaresinde elli altmış santim diyordu. Şu Zirve logomuz. Pulse. Zirve alan tamam, boyuna asılır. Her şeyi kalite. Görüyorsunuz. Bu da zirve bir, şunu tut şöyle. Logosunu gösterelim. Başka markasıyla karıştırılmasın. Şu da logomuz kendi dört D görüntüleme cihazı. Şurada zirve bir yazar. Her şey ortada. Şu alan taramamızı da koy yanına. Cihazlarımızı görsünler. Zirve iki Pro var yanımızda yok. Koyuver şu bu, bu bobinin yanına. Her şeyini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her şey kanıtıyla ortada. Biz boş konuşmayız. Yaptık mı böyle yaparız. beş yıl önce gömülen metalı, burayı test için gömülen metalı Pulse'de bulduk. Alan taramada bulduk. Bir de dört D görüntüleme cihazında kabak gibi veriyi alıp canlı çektim, size gösterdim. Var mı arkadaşlar, söze gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar. Hoşça kalın. Kampanya devam ediyor. Pulse Derin Arama Dedektörü'nde dört D'de alan taramalarda da kampanya.